Merhaba cupcake'lerim. Bugün doğal afetlere karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Yanımda tekrardan Hacker 2 var.
Aynen.
Şimdi okul geliyormuş galiba.
Okul geliyor.
Ve ikinci bölümünü çekeceğiz. Neyin derseniz sihirli balon adlı bir video çekmiştim.
Ben şöyle
Yani öyle bir video çekmiştim. Onun ikinci bölümünü çekeceğim.
bir
Şu an biraz dışarıda durmaya çalışacağım. Çünkü ne olacağını bilmiyorum. Deprem olabilir. O yüzden biraz böyle burada bekleyeceğim.
bence lav olabilir. Ben de o yüzden üst katta beklemeyi tercih ediyorum.
Tercih ediyorsun. Ve
Birisi de dolapların üstüne çıkıyor. Ben de çıkacağım. Herkes.
evet, şu an ne olacağını hala belli değil. Şu an bekliyorum. Evet arkadaşlar, su baskını oluyor. Hemen çıkabildiğim en yüksek yere çıkmam gerekiyor. Su baskını oluyormuş Hacker 2.
Ben zaten yüksekteyim. O yüzden su baskını beni etkilemez.
Şu an size göstereyim etrafı. Evet, su şu camlardan gösterdiğim kadarıyla su yükseliyor. Evet, böyle bir yere gelirseniz buraya çıkabilirsiniz.
Aa, ben güvenliyim.
Ama o kadar faydalı mı bilmiyorum. Bence hiç güvende değil. Aa, orada bir kızın canı biteceğimi kurtaramıyoruz. Yani <laughs> yüzme. Belki yüzme biliyorlarsa biraz garip olur bu.
Ay şey ben... Ay.
Arkadaşlar boğuluyoruz, boğuluyoruz. Bulup bulup.
Kaçın kaçın kaçın. Nereye kaçacağız? Bilmiyorum bu kaçın. <laughs> Biz kaçtık değil mi? Oley, kazandım ben.
Arkadaşlar şimdi canınızı şu şekilde doldurabiliyorsunuz.
Ben kazandım.
Reset çekerek oyun başlamadan önce, oyun başlarsa olmaz da. Oyun başlamadan önce reset çekersiniz. Evet, canınız komple donuyor. Reset çeker misin Hacker 2?
Ben
Evet, reset çek. Neredesin sen? Heh.
hemen şöyle çekeyim.
Evet, canın da olsun ama hızlı çekmen gerekiyor. Evet, biraz yavaş çektin.
Ama
Oyuna ışınlanmayabilirsin. Işınlandım ama ışınlanmış arkadaşlar. Hacker 2'de.
yapacağız?
Ne olduğunu bilmediğim için arabaları kaçıyorum. Arabalarda her zaman bir sağlamlık oluyor. Ama mavi veya kırmızı gideceğim ama mavi gideceğim.
Ben şu anda bir yere çıkıyorum.
Kırmızı çünkü kapar. Ben mavi arabaya gideceğim. Ne olur ne olmaz.
Ben benzincinin üstüne çıktım.
Ben burada mavi arabada durmak istiyorum. Şu an bekliyorum.
Ya da ben...
Bekleme devam ediyorum ama kar yağışı olacak gibi içimden bir his geliyor.
Evet, benim de önemli.
Veya kasırga falan gelirse şu an korkuyorum da biraz.
Ben
Böyle gerçek hayat gibi yapmışlar. Yüksekten atladığımız
Zaman oluyor.
zaman ölüyoruz. Ve şimdi öldüm.
Ben şu anda
Ve konuşacağım diye öldüm arkadaşlar. Yani bu kadar. Bu kadar diyorum. Ve şu an camdan gözüküyorsa. Hakirike ne konuşmak istersin? Şu an etraf nasıl? Hakirike.
Şu anda etrafta depremler oluyor.
Yani kasırga diyor. Kasırga varmış çünkü arkadaşlar. Hemen yeni turun başlamasını bekliyoruz.
Aa, devrildi.
Arkadaşlar Hakiriki de öldü ve geldi.
Evet. Depremde böyle kırdı o yüksek yeri değil mi?
Ama o deprem değil kasırga ama deprem sanabilirsin.
Kasırga benim var ya böyle yüksek yerdeyken orada sağlam değilmiş herhalde, kaçmam lazımdı. Beni böyle sağlam olmadığı için kırdı.
Evet, herkesin karakterlerine bakıyoruz şimdi. Beklerken sıkıldım çünkü.
Ben de şu anda
Burada. Arkadaşlar bu Roblox'ta nasıl Robux alınıyor? Yorumlara yazabilir misiniz bilen varsa?
Şu anda ben aşağıya indim. Evet, başladı.
Evet, şu an ne olacağını merak ediyorum.
Ben de.
Ha, şunlara çıkalım. Bunlar çok tatlıymış.
Ben merdivenden direkt şuna çıkıyorum.
Ben ineceğim ya.
Hemen.
Yüksek bir yere çıkmayı istiyorum.
Ben de yüksek yere çıkmamı istiyorum kendim.
Ben de
Sağlam kendim. Hemen
şu an çok korkuyorum. Şimdi asit yağmuru yağarsa oraya çıktığımız zaman üst katta kalacağız, öleceğiz. Ama bu sefer de şey olursa, başka bir şey olursa,
Hadi çık ya. Hadi çık.
sel gibi bir şey olursa bence çıkma. Hakiriki.
Yok, ben böyle sağlam en yüksek yere gibi bir yere çıkıyorum.
Ben olsam tam zamanında geldiği zaman olacak. Ateş geliyormuş, ateş. Ateş nerede? Şuradan gelecek herhalde, bakayım. Nerede şu an ateş? Fabrikadan ateş çıkıyor. Hakiriki biraz uzak dur. Fabrikadan ateş çıkıyor üst katından. Hakiriki aşağı in yavaşça, atlamadan. Atladığın zaman ölürsün. Yavaşça aşağı in Hakiriki. Hakiriki hemen inmen lazım. Düşme.
Düşürecekler beni kızlar.
Tamam mı? Sakın inme o zaman.
Aa.
Ama arkadaşlar bina devrildi üstüne.
Nereye çıkmıştın sen?
Arkadaşlar oyun beni attı. Arkadaşlar birden oyun donmuş. O yüzden başka bir ülkeye girdik aynı oyunda. Şimdi
Ya ben de aynı oyundayım. Yani.
evet.
Şu anda geleceğim merak ediyorum. Umarım sağlam falan böyle sağlam bir ülke gelebilir.
Ama tam kazanacakken attı oyun. Bu yüzden biraz değişime geldi.
Ben de tam düşmeyecekken, tam canım biterken Beni öldürdü diye Buram.
Ama devam ediyoruz.
Kafamı topla.
Cupcake'lerim Hakireki'nin sesi biraz az olabilir. Bu yüzden bir sorun yok. Şu an telefonunuzda bir sorun olduğunu düşünmeyin. Ve devam ediyoruz. Yeni ülke geliyor. Ne ses çıkarıyor Hakiki bilmiyorum ama şu an devam ediyorum. Evet.
Aa, bir yer başladı.
Hemen
Acilen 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 koşun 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 anneciğim.
ben koşmayacağım tekrardan da dediğim gibi.
Ben de şu an üst kata çıkıyorum.
Ama yani üst kata çıksak da iyi olur. Bence ben de şurada durmak istiyorum.
Ben şu anda bir kızlarla birlikte çıkıyoruz. Bir kızla birlikte kız çekilir misin?
Arkadaşlar bu karakterler garip geliyor biraz bana ama devam ediyorum. Şu an şurada durmak istiyorum. Ne olur ne olmaz burada durmak istiyorum.
Biz şu an bir yere çıktık.
Sel olacakmış gibi duruyor ama neyse.
Aynen sel olacak.
Tam bilmiyorum ben de zaten önceden söylemiyor.
Aa!
Hemen içeri girmeniz lazım ya. Asit yağmur yağıyor.
Ama ben içerideydim, öldüm.
Ama üstüne açık olabilir.
Evet, çiftim açıktı. Şimdi anladım.
Evet. Yeşil yerlerden uzaklaşmam gerekiyor şu an. Arkadaşlar ben burada kaldım. Yardım edin. Bence benim yavaşça aşağı doğru inmem gerekiyor.
Aa! Öldüm şu bana.
Ama ben burada ölürüm ya burada kalırsam diye düşünüyorum.
Şimdi açıyorum bunları bekliyorum.
Çünkü bu yüzden her yer yıkılmaya başladı.
Ben şu an öldüm, bekliyorum senin gelmeni.
Arkadaşlar şu an çok kötü.
Bakın sese bak.
Asit oldu her yer. Şu an canım azaldı ve
Ben şu an gruba bakın, meşrebe bakın, bir şey yazacağım. Bakıyor mu abla? Bakıyor mu? Bak bir şey yazacağım. Bakıyor mu? Bir diyeceğim de.
Isabella bakıyor musun diyor şu an.
Baktın mı?
Ama arkadaşlar öldük.
Ya bak hadi chat'e bak. Bir şey yapacağım.
Bakıyorum şu an.
Yaptım. <laughs>
Saçma saçma şeyler yazıyor. Ama yazma Hakiki.
Onları kandıracağım. Belki okuma yazma bilmeyen vardır.
Ben kendimi arıyorum şu an.
At.
Şöyle. Evet.
Saçma sapan yapan benim. Ben.
Burada arkadaşlar.
Ha, iteyim mi seni? Oyunda itme var ya, oradan ben de atlıyorum. Oyun başlıyor değil mi?
Oyun mu başlıyor İve Bella?
Evet arkadaşlar, bu şey ülkeden sonra bunun da ikinci bölümünü çekeceğim. Hemen bunu da yapalım ve ikinci bölümünü çekeyim. Şu an ne olacağını çok merak ediyorum. Ama ben büyük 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 kuleye gidiyorum. Hacker 2. Hacker 2 gir, çok, yukarı doğru çok çıkma. Bir şey olursa üstü yıkılıyor. Ateş falan çıkarsa üstünde. Lamba vardı herhalde orada. Arkadaşlar biri beni düşürdü. Ama birisi de yüksekten düştü. Robux'un nereden alındığını biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bilmiyorsanız da bir şey olmaz. Arkadaşlar kapıyı nasıl yıktılar? Neyse.
Ben şu an çok yüksekte değilim. O şey ve ben beyaz kırmızı.
Arkadaşlar volkan geldi. Volkandan uzak dur. Hemen orada inmen gerekiyor Hacker 2.
Hayır, ben aslında çok yüksek.
Aa, bana değdi volkan. Evet, bu turdan sonra ikinci bölümünü çekeceğimi söylemiştim. Hemen bu bölümü kapatıp ikinci bölümü çekeceğim.